Kahramanmaraş merkezli çifte deprem sonrasında Türk devletleri Türkiye için seferber oldu. Deprem bölgesine giden ilk yabancı arama kurtarma ekibi Azerbaycan'dan geldi. Tek yürek olan Türk dünyası Türkiye'ye uçaklar ve tırlar dolusu yardım malzemesi gönderdi.
Where are you from? Kırgızistan. Canlarımız, kardeşlerimiz gelmiş. Ağlamak üzereyim ya.
Deprem bölgesindeki en önemli ihtiyaçlardan biri depremzedelerin barınma ihtiyacını karşılaması için çadırlardı.
Бирок дагы бирдекени айтып коеюн, бүт дүйнө жардам берип атат. Бирок биздин жардамыбыз, биздин моралдык, материалдык колдообуз өзгөчө мааниге, анткени биз бир тууган элбиз. Ошого 99-жылы Стамбулда жер титирегенде Кыргызстан боз үйлөрдү жиберген экен. Азыр эң көп керек нерсе чатыр менен боз үйлөр болуп атат.
Kazakistan ve Kırgızistan gibi Orta Asya'daki Türk devletleri bölgeye yüzlerce yurt gönderdi. Yani Türk kültürünün geleneksel evi olan üstü kubbeli yuvarlak bir ev şeklindeki çadırlar. Tarihteki konar göçer Türk toplulukları mevsime göre yer değiştirdiği için barınma ihtiyacını bu hareketliliğe uygun şekilde düzenlemiştir. Hem kurulup sökülmesi hem de taşınması oldukça kolaydır. Bu çadırlar biri çevre duvarı, diğeri üst örtüsü olmak üzere iki kısımdan meydana gelmektedir. Çevre duvarının iskeleti sırımla birbirine çaprazlama bağlanan ince ahşap kafes panolardan oluşur. Bu kanatlardan yuvarlak bir kafes meydana getirilir. İkinci aşama çadırın tavan çatkısını oluşturmaktır. Uk adı verilen eğik değneklerin keregelere bağlanması ile çatı oluşturulur. Ukların ucu tepede tüynük denilen ahşap bir çemberde son bulur. Ardından çadır keçeyle örtülür. Keçe yazın sıcaktan, kışın ise soğuktan korur. Çadır kapısı da gerektiğinde yukarı toplanıp aşağı indirilebilen dikdörtgen bir keçe veya halıyla kaplanır. Şiddetli soğuklarda var olan keçe örtülerin sayısı artırılır. Yurt duvarlarının kenarlarına toprak veya kar yığılarak çadır hava akımlarına karşı korunaklı hale getirilir. Yazın ise keçe örtüler aşağıdan yukarı doğru toplanırken üst kısımdan da açılır. Böylelikle iklim koşullarına göre yazlık ve kışlık olarak düzenlenebilen bir barınağın varlığı söz konusudur. Çadırın tavanındaki delik hava ve ışık almak ile içeride yanan ateşin dumanının dışarı çıkmasını sağlamak için açık bırakılmıştır. Bu kısım geceleri veya yağmurlu havalarda tünlük denilen bir keçe ile örtülür. Çadırın içinde tam ortada yemek pişirme ve ısınma gibi işler için kullanılan ve korluk da denilen ocak vardır. Gün boyunca söndürülmeden yanmasına büyük önem verilen ocakta bulunan üç ayak ve bunun üzerindeki kazan, yurt sahibinin ekonomik gücü her ne olursa olsun hiç istisnasız her çadırın en önemli eşyasıdır. Yurdun kapısı da rastgele yerleştirilmez. Türklere göre doğu, ileri yani yüzümüzü döndüğümüz yöndür. Yuvarlak Türk çadırının kapısı gün doğumuna açılır. İşte bu yurtlardan oluşan bir çadır kent Dayanışma Obası ismiyle depremzede aileler için Kahramanmaraş'ta kuruldu.
Эң ыңгайлуу үй болуп эсептелет, себеби дегенде жеткизиши дагы, чогултушу дагы аябай чатырга караганда бул жылуу болуп эсептелет биздин адамдарга. Ушу мен ойлойм, ушундай биздин чатыр шаарчабыз түрк элине жакшы кызматты аткарып берет деп.
Tıpkı yurtların ortasında durmaksızın tüten ocakların temsil ettiği gibi hayat her şeye rağmen bu obada da devam edecek.